Merhaba. Bugün Petrokent Turizm AŞ, yani PKENT hissesinin teknik analizini detaylıca ele alıyoruz. Son dönemde yatırımcıların dikkatini çeken PKENT, 278,25 TL seviyesinden kapanış yaparak güçlü bir yükseliş trendi sergiliyor. Bu analizde hisseye dair teknik göstergelerden fiyat hacim ilişkisine, destek ve direnç noktalarından olası senaryolara kadar tüm önemli başlıkları adım adım inceleyeceğiz. Hadi, PKENT'in mevcut durumunu ve önümüzdeki günlerde neler olabileceğini birlikte değerlendirelim. PKENT hissesinin genel trendine baktığımızda son işlem gününü 278,25 TL'den kapatarak güçlü bir yükseliş eğilimi gösterdiğini görüyoruz. Risk termometresi analizinde beta değeri 0,55 olarak ölçülmüş, bu da PKENT'in piyasa ortalamasına göre daha düşük volatiliteye sahip olduğunu gösteriyor. Yani fiyat hareketleri daha istikrarlı ve ani dalgalanmalardan uzak. 52 haftalık pozisyonu ise 95,58 ile yıllık zirveye çok yakın. Bu da yatırımcıların ilgisinin yüksek olduğunu ve hissenin güçlü bir teknik duruş sergilediğini ortaya koyuyor. Risk, Reward Ratio'nun 0,0 olması, mevcut durumda risk, getiri dengesinin yatırımcı lehine olmadığını gösteriyor. Yani yükseliş trendi devam etse de yeni alımlar için risk getiri oranı cazip değil. Ancak teknik göstergelerden ADX'in 21,41 ile orta güçlü bir trendi işaret etmesi ve Aroon Up'ın 100 olması yükselişin teknik olarak desteklendiğini gösteriyor. Williams, R14 ise aşırı alım bölgesinde olduğumuzu teyit ediyor. Bu da kısa vadede dikkatli olunması gerektiğine işaret ediyor. Fiyat hacim ilişkisine bakıldığında PKENT'in son fiyatı 278,25 TL iken VWAP değeri 216,88 TL seviyesinde. Bu da fiyatın ortalama işlem fiyatının oldukça üzerinde olduğunu gösteriyor. OBV ve ADOS göstergeleri arasında pozitif bir uyum var. Bu da fiyat artışlarının hacim tarafından desteklendiğini işaret ediyor. Volume Ratio 20 değeri 5,89 ile işlem hacminin son 20 güne göre neredeyse 6 kat arttığını, Volume Growth Rate'in ise 7,75 ile hacimde sürekli bir artış olduğunu gösteriyor. Yani yükseliş hacimle destekleniyor. Hacim tuzağı analizi kapsamında PKENT hacim tuzağı riskinin düşük olduğu görülüyor. OBV ve ADOSC göstergelerinin pozitif uyumu, fiyat artışlarının gerçek alımlarla desteklendiğini gösteriyor. Volume Ratio ve Volume Growth Rate'in yüksek olması, yatırımcıların ilgisinin sürdüğünü ve fiyat hareketlerinin sağlıklı olduğunu ortaya koyuyor. Bu nedenle kısa vadede hacim kaynaklı ani düşüş riski düşük olarak değerlendirilebilir.
Kısa ve uzun vadeli hareketli ortalamalara baktığımızda SMA 5, 238, 49, SMA 10, 225, 52, SMA 20, 221, 34 ve SMA 200, 221, 32 seviyelerinde. Tüm SMA değerleri mevcut fiyatın altında. EMA'larda ise EMA 5, 246, 72, EMA 10, 233, 96, EMA 20, 227, 88 olarak ölçülmüş. EMA'ların SMA'lara göre daha yüksek olması, yükselişin momentum kazandığını gösteriyor. TEMA ve DEMA gibi duyarlı ortalamalar da fiyatın altında. Bu tablo, teknik olarak güçlü bir alım sinyali anlamına geliyor. Momentum göstergelerine baktığımızda, MACD 4, 31, MACD Signal 2, 28 ve MACD Hist 6, 59 değerleriyle net bir alım sinyali veriyor. RSI 14, 78, 73 ve Stoch K 14, 91, 39 ile hisse aşırı alım bölgesinde. CCI 20, 338, 98 değeri de aşırı alım bölgesini teyit ediyor. Bu göstergeler, kısa vadede yükselişin devam edebileceğini ancak düzeltme riskinin de arttığını gösteriyor. Trend göstergelerinde ADX 21, 41 ile orta güçlü bir trend var. Plus DI 14, 46, 90 ve minus DI 14, 9, 8 ile alım yönü oldukça güçlü. Volatilite göstergelerinde ATR 14, 10, 92 ve NATR 14, 3, 92 ile ortalama volatilite seviyeleri ölçülmüş. Bu göstergeler, fiyat hareketlerinin hem güçlü hem de istikrarlı bir şekilde devam ettiğini gösteriyor. Daha az bilinen teknik göstergeler incelendiğinde MAMA 236, 15 ve FAMA 222, 82 değerleriyle MAMA'nın FAMA'yı yukarı kestiği görülüyor. Bu, yükseliş trendini teyit ediyor. TRIX 10, 0, 10 pozitif değeriyle hafif bir yükseliş momentumu, IOM 439, 87 ise güçlü bir yükseliş eğilimi gösteriyor. Tüm bu göstergeler kısa vadede yükselişin devam edebileceğine işaret ediyor. Linear regresyon analizine göre Linreg Slope 0, 8 ile hafif negatif bir eğim gösteriyor. Ancak Linreg Ricci 0, 1 ile regresyonun açıklayıcı gücü düşük. Mevcut fiyat ile Linreg Predicted arasındaki sapma 51, 63 TL ve bu yüzde olarak 22, 78'e denk geliyor. Son dönemde yaşanan sert yükselişler, fiyatın lineer trendten önemli ölçüde saptığını gösteriyor. Bu da teknik olarak aşırı gerilmiş bir fiyat hareketine işaret ediyor.
Önümüzdeki işlem günü için teknik göstergeler ve son fiyat hareketleri dikkate alındığında PKENT'in yukarı yönlü bir açılış yapması bekleniyor. Son kapanış fiyatı 278,25 TL, pivot point ise 268,40 TL. Son işlem gününde %9,98'lik günlük getiri ve yüksek işlem hacmi alım tarafının güçlü olduğunu gösteriyor. MACD histogramı ve ADX'in verdiği sinyaller de yükselişin devam edebileceğine işaret ediyor. Ancak aşırı alım göstergeleri nedeniyle açılış sonrası kar satışları görülebilir. PKENT'te mevcut fiyat 278,25 TL seviyesinde. En yakın direnç 288,10 TL, pivot point 268,40 TL ve birinci destek 258,55 TL olarak belirlenmiş. PSR göstergesi ise 214,63 TL'de ve uzun vadeli destek olarak öne çıkıyor. Mevcut fiyatın pivot point üzerinde seyretmesi, yükseliş trendinin devam ettiğini gösteriyor. Direnç bölgesine yaklaştıkça kar satışları, destek bölgesine çekildikçe ise alımların güçlenmesi bekleniyor. Gün içi hareketlerde PKENT'in 275-280 TL bandında dalgalanması bekleniyor. Direnç bölgesine yaklaşıldığında, kar satışları, destek bölgesine çekildiğinde ise alımların güçlenmesi öngörülüyor. Özellikle 288,10 TL direncinin kırılması yeni bir yükseliş dalgası başlatabilirken, 268,40 TL desteğinin kırılması halinde 258,55 TL'ye doğru bir düzeltme hareketi yaşanabilir. ATR 14 değeri 10,92 olarak ölçülmüş. Bu, hissenin ortalama gün içi hareket aralığını gösteriyor. Son kapanış fiyatı dikkate alındığında, gün içi muhtemel yüksek değer 289,17 TL, düşük değer ise 267,33 TL olarak hesaplanıyor. Resistance 1 seviyesi, ATR ile hesaplanan yüksek değere çok yakın, pivot point ise düşük değere yakın. Bu, gün içi hareketlerin belirli bir bantta kalma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Volatility breakout değeri 2,71 olarak ölçülmüş. Bu, PKENT'in gün içi hareketlerinin belirli bir bant içinde kalma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Yani fiyat hareketleri aşırı dalgalanma yerine teknik seviyeler arasında daha kontrollü bir şekilde gerçekleşiyor. Bu da yatırımcılar için daha öngörülebilir bir işlem ortamı sunuyor. Birinci senaryoda mevcut yükseliş trendinin devam etmesi bekleniyor. Bu durumda PKENT'in 288,10 TL direncini kırarak 300 TL seviyelerine doğru hareket etmesi mümkün. Özellikle MACD ve momentum göstergelerinin güçlü alım sinyali vermesi ve hacimdeki artışın sürmesi halinde bu senaryonun gerçekleşme olasılığı yüksek görünüyor.
İkinci senaryoda aşırı alım göstergeleri ve son 5 günde yaşanan %25'ten fazla değer artışı nedeniyle kar satışlarının gelmesi bekleniyor. Bu durumda PKENT'in önce 268,40 TL pivot noktasına, ardından 258,55 TL destek seviyesine doğru çekilmesi mümkün. Özellikle RSI ve stokastik göstergelerinin aşırı alımda olması bu düzeltme riskini artırıyor. Üçüncü senaryoda ise PKENT'in 275-285 TL bandında yatay bir seyir izlemesi bekleniyor. Alıcı ve satıcıların dengede olduğu bu ortamda hisse trend belirlemeye çalışacak. Teknik skorun orta yüksek seviyede olması ve risk reward ratio'nun 0-0 olması bu senaryonun da göz ardı edilmemesi gerektiğini gösteriyor. Teknik skorun 66-67 ile orta yüksek seviyede olması ve risk reward ratio'nun 0-0 olması yükseliş senaryosunun diğerlerine göre daha olası olduğunu gösteriyor. Ancak aşırı alım göstergeleri nedeniyle kısa vadede dikkatli olmakta fayda var. Yatırımcıların teknik seviyeleri ve olası düzeltme riskini göz önünde bulundurarak hareket etmeleri önerilir. Sonuç olarak PKENT hissesi teknik olarak kısa vadede güçlü bir yükseliş trendi içinde bulunuyor. Son fiyat, tüm hareketli ortalamaların üzerinde ve 52 haftalık zirveye çok yakın. Teknik göstergelerin büyük çoğunluğu alım sinyali verirken, hacim göstergeleri de fiyat artışlarının hacimle desteklendiğini gösteriyor. Ancak aşırı alım bölgesine yaklaşılması kısa vadeli düzeltme riskini artırıyor. Direnç ve destek seviyeleri yakından takip edilmeli. PKENT hissesi için teknik analiz sonuçları, kısa vadede yükselişin devam etme olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Ancak aşırı alım göstergeleri ve teknik seviyeler göz önünde bulundurularak temkinli hareket edilmesi önemli. Özellikle direnç ve destek noktalarının yakından izlenmesi, ani fiyat hareketlerine karşı hazırlıklı olunmasını sağlayacaktır. Yatırım kararlarınızı verirken hem teknik hem de temel analizleri birlikte değerlendirmeyi unutmayın.